Türkiye'de doktor öldürülüyor. Yayın yasağı geliyor. Türkiye'de bir doktor öldürülüyor. Türk Tabipler Birliği kapatılsın diye hashtag açılıyor. Ruh hastaları var bu ülkede. Gerçekten ruh hastaları var. Hani bu hashtag'ı açanlara, orada yorum yapanlara hepsini listeleyelim. Kardeşim bugünden sonra doktorlara gitmeniz, doktora gitmeniz, annenizin, babanızın, kardeşinizin, çocuğunuzun, eşinizin doktora gitmesi yasaklanmıştır denmesi lazım. O doktoru öldürenlerin cezalarının ömür boyu olması lazım. Doktorlarla savaşıp doktorlara hakaret eden bir kesim var Türkiye'de ya. Ve doktorun öldürülmesinin haberini yasaklıyorlar. Ama Sağlık Bakanı gidiyor başsağlığına, Cumhurbaşkanı arıyor. Ama haberin yapılması yasak. Doktor öldürüldü demek yasak Türkiye'de. Demokrasinizi sevsinler. Bir doktor öldürüyorsunuz ya. Öldürülüyor ve koruyamıyorsunuz doktorunuzu. Yazıklar olsun. Ve buna destek veren, doktorlara hakaret eden insanlar var Türkiye'de. Cüneyt Özdemir geçenlerde bir anket yapmıştı. Ankette şöyle bir şey. bir milyon dolarınız mı olsun yoksa itibarınız mı? Ankete katılanların yüzde elliye yakını bir milyar dolarım olsun demiş. İtibarın içine etmişler. Yazıklar olsun bize. Başka diyecek bir şey yok.